Öncelikle büyü ya da nazar enerjisine maruz kalan sizseniz ya da çevrenizden, ailenizden tanıdığınız herhangi biri ise bu kişi koltuğa oturacak. Telefonunuzdan Kenzül Arş duasını açacaksınız. Bu dua bu çalışmaya başlarken okunmaya başlayacak ve mutlaka abdestli olmanız gerekiyor. Daha sonra büyü enerjisi ya da nazar enerjisinde olan her kim ise şöyle bir tesbih alacak. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Bir başkasına da yaptırabilirsiniz. Bu tesbihi kişinin, bu enerjiye dahil olmuş kişinin başında 77 defa döndüreceksiniz ya da kendi başınıza döndüreceksiniz şu şekilde. Ve her bir turda besmele çekeceksiniz. 77 besmele bittikten sonra birazcık sirkeden ekleyeceksiniz. Çok değil, birazcık. Ve birazcık da gül suyu ekleyeceksiniz. Daha sonra ister kendiniz, ister bu çalışmayı sizin yanınızda, sizin için yapan biri ise sağ parmaklarını bu suyun içine batıracak. Damlaları alacak ve sizin başınızın üstüne getirecek. Bu sirke ve gül suyu damlaları başınızın üzerine damlarken bunu yapan siz ya da başka biri ise şu sözleri tekrar edecek. Yüce Allah'ım, bildiğim ya da bilmediğim kaynaklardan gelen nazar ve büyü enerjilerini senin de rızanla iptal ediyorum. İptal ediyorum, iptal ediyorum. Bunu 7 gece yapacaksınız. Umarım herkes şifalanır. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.